Evet dostlar. Chyzne, Polonya'ya geldik. Gümrük burası. Şöyle aracımızı park ettik. Evraklarımızı vermiştik. 2 saat sonra <coughs> gelin demişlerdi. Şimdi gidelim bakalım. Hazır mı evraklar? Eğer hazırsa buradan da boşaltma yerine gideceğiz. Biraz daha bir hemen hemen 5 saatlik daha yolumuz var boşaltma yerine de. Bakalım gidince saat epey olacak. Öğleden sonra da boşaltırlar mı bilmiyorum. Nasip. Bugün olmazsa yarın. Burası güzel bir yer. Yani burada şoförler için her şey yapmışlar. Sıcak havalarda bakın, burada çardaklar var. Gölgelik yani. Şimdi spedisyonların bulunduğu yere gidiyoruz. Burası direkt Slovak'tan Polonya'ya giriş sınır kapısını hemen 2-3 kilometre geçince adamlar güzel bir yer yapmışlar. Böyle otel de var burada. Zaten hemen otelin bir kısmını spedisyonlara ayırmışlar. Bakın harika bir yer. İnşallah hazırdır evraklar.
Hortek gotov?
Turcja?
Da. Okey. Da. Okey. Ciao. Köprüden geçmeyelim, uzatmayalım yolu. Evet arkadaşlar, evraklar hazırmış. Yola çıkabiliriz. Bu arada boşluğu da değerlendirdik. Güzel bir kahvaltı yaptık. Böyle ahşaptan heykeller de yapmışlar. At çiftliği falan da var burada. Güzel bir ortam.
Benim evraklar bitmiş. Sen taco mu yapıyorsun? Ha, tamam. Burada bir abimiz daha var. Devnak'ın arabası. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Şimdi nasipse yola çıkacağız.